Gott, bu ses tonu, bu bıyıklar. Biliyordum. Biliyordum, dile geldin. Piş, piş, piş. Artık istesen de gitmem. Burada kalıyorum.
Maşuka Hanım yanlış anladınız. Verin şu mektubu.
Utanma Sevda'dan, utanma bizden. Ben bunların hepsini tek tek okuyacağım. Gözlerimin arasında saklayacağım. Herkes de bunu böyle bilecek.
Olmaz. Okuyamazsınız. Kimse okuyamaz. Verin şu mektubu.
Şehriban yengem beni mahalleden sürmeye çalışıyor, tamam mı? Sen buna engel olacaksın değil mi? Bak bu mektubu bana yazdığını Şehriban'a söyle, beni kurtar, tamam mı?